Herkese merhaba. Hestia Ruhun Ateşi ailemize tekrardan hoş geldiniz. Ben Ceren Yüceyalçın. Sevgili Tülgünüstel ile beraber karşınızdayız. Hoş geldin Tülgüncüm.
Hoş bulduk Ceren'ciğim.
Evet, yayınlarımızla ilgili çok güzel geri bildirimler alıyoruz. Hatta sabırsızlıkla videolarımızın devamını soran ve beklediklerini dile getiren dinleyicilerimiz var. Bir şekilde bütüne hizmet edebilmek, faydalı olabilmek ve bu yolculukta hepimizin bir arada var olduğunu hatırlamak ve birbirimizin elinden tutarak ilerleyebilmek inanın çok kıymetli ve değerli hepimiz için. E, bu tarz geri bildirimlerle sayenizde biz de çok şevkleniyoruz inanın. Yayınlarımızdan haberdar olmak ve bizi desteklemek için abone olmayı ve zil butonuna basmayı hatırlatmak isteriz tekrardan. Ve gelelim bu videomuzun gündemine. yirmi sekiz Haziran'da yedi derecede Yengeç Burcu'nda yeni ay var. Yeni ay deyince şunu muhakkak bilelim. E, Ay ve Güneş bir araya geliyor ve bu yeni ayda ise Ay ve Güneş yedi derece Yengeç Burcu'nda bir araya geliyorlar ve yeni oluşumlar için birbirine merhaba diyorlar. Şimdi gökyüzünde ne gibi hareketler ve açılar var ona bir göz atalım. Sonra da gökyüzü mesajları okuma kısmında sözü sana bırakacağım Tülgüncüm.
Tabii ki.
Geçirdiğimiz tutulma ve dolunay ile kıyaslarsak çok farklı açılar yok. Ancak vurgulanan belli başlı açılar var ki bu sefer mesajı ne olacak onu konuşacağız. En bilinen ve sorulan Ay, Güneş ve Lilith kavuşumu var bu yeni ayda. Sonra Ay, Jüpiter karesi var. Şimdi çok ilginç bir yerleşim var gerçekten. Yengeç burcunun yöneticisi Ay Yengeç'teyken Koç burcunun yöneticisi Mars şu anda Koç burcunda. Satürn de kendi yönettiği Kova burcunda ve Merkür de kendi yöneticisi olduğu İkizler burcunda. Yani gerçekten gökyüzünde e, bu yerleşimleri nasıl yorumlarız Tülgüncüm?
Evet Ceren'cim, çok açıklayıcı bir giriş oldu. Teşekkürler. E, çok değişik değil mi? Yani her yönetici evine çekilmiş, yani sanki fırtınadan önceki böyle hazırlık gibi. E, yönettikleri burçlarda bu yeni ayda bizlere çağrıları var bu gezegenlerin. Senin de söylediğin gibi yeni ay her ayın başlarında ay ve güneşin bir araya gelmesi, hizalanması, güneşin bulunduğu burçta birbirlerine kavuşumudur. Şimdi Güneş Yengeç burcunda, biraz Yengeç burcunu anlamak lazım bu yeni ayı anlamak için. Çünkü Güneş Yengeç burcuna spot ışığı tutuyor. Nedir yengeç aslında?
Diyoruz ki ifadedir, ailedir, sevgidir, sevdiklerini beslemektir. Şimdi yengecin doğasına bakacak olursak hani hayvan olarak hem suda hem karada böyle tatlı tatlı yürür değil mi? Hani biraz orada biraz burada kendi alanını e, belirler. Ancak kendini ifade ediş şekline bir bakalım. Sinirliyken tehlike hissettiğinde kıstırıverir. Ve bu onun doğasında var. Ama normal zamanlarda besler, büyütür. Şimdi bu normal zamanlardaki besleyip büyütme işini abarttıysa başına bazı işler gelmiştir yengecin. Bin pişman olmuş olabilir. Öyle bir iletişim kurduğunu düşünürsek, sevdiği insanlarla, sevdiği alanla ilgili iletişim kurmasında bir problem yaşayabilir aşırıya kaçarsa. Şimdi bu yeni ayda da sevdiklerimizi, ailemizi ve iletişim şeklimizi spot ışığı altında göreceğiz. Nasıl işliyor ailedeki ilişkiler? Nasıl iletişim kuruyorduk? Şimdi nasıl kurmalıyız? Ve daha doğrusu nasıl iletişim kurup sevgimizi onlara hangi yoldan verip ailemizi bu sevgiyle beslemek istiyoruz gerçekte? Yani olmasını istediğimiz ne? Onlara hep spot ışığı tutulacak. Şimdi bu alanda beslenme derken, ailemizi besleme derken e, yeniden bir ego anlayışıyla karşı karşıyayız. Çünkü ne diyoruz? Benim ailem, benim sevdiklerim ve dolayısıyla da ben, ben, ben. Burada e, kantarın topuzunu kaçırdık mı diye soru sorarak işaret ediyor yeni ay. Yani çok mu aşırıya kaçtık? Örneğin sevdiklerimiz iyi olsun, çocuğum çok mutlu olsun derken ona kendimizden verip beslediğimizde çocuğumuza ego beslemesi yaparken kendimiz de gizli ego var mı yok mu diyoruz içimizden. Herkes iyi olsun, mutlu olsun. Hani benim çocuğum, benim işim, benim ailem e, cümlesine doğru gidiyor ya. Yani sahiplenme güdüsüyle gelen bir ego var aslında. Ve fark etmiyoruz bile. Çok paradoks yani paradoksa bakın ki çok fedakarlık yaptığımızı zannettiğimiz şeylerde ego olabiliyor. Bunları da fark edeceğiz yavaş yavaş. İşte bunları yeni ayda değiştirme zamanı. Çünkü daha önceki sohbetlerimizde bahsettiğimiz gibi akrep tutulmasının etkileri hala devam ediyor ve örneğin siz çocuğunuz için büyük fedakarlıklar yaptınız. Bir anda şu cümleyi duyabiliyorsunuz, duyarsınız yani. Senden bunu isteyen oldu mu? İşte orada hayatın tepenize çöktüğü an ne için uğraştın peki sorusunu sordurur size. Tokat gibi yersiniz. Burada yengeç yeni ayı daha farklı bir denge istiyor bizden. Ne çok fedakarlık ne de çok umursamazlık. Çünkü sonrasında Oğlak dolunayı gelecek. Orada da başka şeyler yaşatacak. Yani bunlar bir şeylere hazırlık.
Ama tabii o gizli ego, fedakarlık, onların hepsini görmemiz gerekiyor. Şimdi Lilith konusuna gelelim. Bu yeni ayda e, Güneş ve Ay'la kavuşumda.
Evet, biraz bilmeyenler için çok kısa Lilith enerjisinden bahsedelim. Hep kara ay, kötücül olarak bilinir. Aslında Lilith ne bir gezegen ne de asteroiddir. Lilith hepimizin haritasında yer alan matematiksel bir noktadır aslında. Şöyle anlatalım. Ay, dünyanın eliptik yörüngesinde seyahat ederken dünyaya en uzak olduğu yerdeki ağırlık merkezidir ki bu da ayda bir kez hizalanan bir noktadır. Enerji olarak da ayın karanlık yüzü gibi algılanır. Dişil enerjiyi temsil eder. Mitolojik hikayesine burada girmeyeceğiz ama sembolü özgürlük, bağımsızlık, karma, karanlık, kötülük, vicdan ve cazibeyi ifade eder.
Evet, işte tam da bu yeni ayda hem de Satürn gerilerken, yani ne demiştik hatırlıyor musunuz? Satürn'ün retrosunu anlatırken sorumluluklarımız mı, özgürlüğümüz mü? Şimdi senin anlattıkların ışığında gidelim. Bir yandan yengeç sezonuna girdik. Yani sevdiklerimiz söz konusu ve Lilith de sahnede yerini alıyor. Yani özgürlüğümüzü seçmek için akıl çeldirici, nefsani birçok zihinsel düşünceye ve sonrasında da olaya e, maruz kalabiliriz. Onlarla karşı karşıya gelebiliriz. Şöyle diyebiliriz, ya çok korumacı bir eğilimdeydik ya da çok varlıklarını reddettiğimiz bir grubun içindeydik. Her iki noktada da yeniden bir şekillenme söz konusu olacaktır bu yeni ayda. Ee, sonra iletişim şeklimiz bir anda sabrettiğimiz şeyler birden taşmaya başlamışken Lilith buradaki kavuşumla hırs, ego, tutku, kıyaslama, her türlü dişil ama egomuzu tavan yaptıran iletişim şeklini kullanmamıza sebep olabilir. E, bu sefer de bu on dört günlük etki bittiğinde dengelenmemiş egolarımızla yere çakılabiliriz. Buraya çok dikkat etmemiz lazım. Kaş yapalım derken göz çıkarmamak gerekiyor. Aşırı sevgi veya aşırı ben fikrinden mümkün olduğu kadar uzak durmaya çalışmalıyız. Bu çok önemli. Çünkü Lilith bir yandan bastırılmış duygusal birikimleri gösterir kendi içimizde. Şimdi yengeçte biz de aşırı ilgi ve sevgiye aç olduğumuzu idrak edip bu konuda fazlasıyla dikkat çekme, bunu da duygusal manipülasyonla yapmaya da başlayabiliriz. Bakın buralarda çok önemli kilit noktaları var. Ya biz yaparız ya da biz de duygusal manipülasyona girebiliriz.
Normal zamanda örneğin mesela eşiniz işiyle ilgili dışarıda ya da çocuğunuz içeride ders çalışırken ya da sevdiğiniz arkadaşınızla o kadar da sık görüşmüyorken ve bunu fazla da büyütmemişken gözünüzde, şimdi ısrarla saatlerce beraber vakit geçirmek için çeşitli konularda vicdan yaptırıcı konuşmalar hazırlığında olabiliriz bilinçaltımızdan özellikle. Üstelik tarih itibariyle yeni ayın etki alanı Kurban Bayramı'na da denk geldiği için e, kaybettiklerimiz konusunda inanılmaz hassas ve özlem duygusu da çok ağır basabilir. E, bu konularda devamlı ağlama, özlem açığa çıkabilir. E, bunun da bastırılmaması, gidenlerin yok olmadığı bilinciyle ruhlarını hatırlamak, şahlandırmak bu enerjiyi pozitife çevirecektir. Ve bu daha çok sevgi yayılmasını sağlayacaktır. Bunu pozitifte kullanabiliriz ama tabii zor bir dönem. Şimdi burada hatırlatmak istediğim çok önemli bir konu var. Söz konusu olan Yengeç Burcu, yani Koç Burcu değil. Şimdi Koç enerjisinden bahsederken gümbür gümbür çok görünür olaylardan, aksiyonlardan bahsediyoruz değil mi? Ama yengeç öyle değil. Yani yengeç oldukça içe dönük, kişinin tamamen kendi içinde yaşayacağı duygusal bir durum. Zaten mantık olarak da baktığımızda yengeçin yöneticisi ay, yani duygular, hem de çok içerideki duygular. O yüzden çok belirgin olmayan konularda hislerinizin sizleri kontrol edip etmediğini anlamak zorundasınız. Bu sizin hikayeniz. Zihinsel çukurlar, duygusal egolar, tamamen bunlardan siz kendinizi fark ederek çıkabilirsiniz ki bu da içe dönerek bulunabilecek bir süreç.
Peki e, Tülgüncüm, şimdi bu duygusal alandan geçerken insan kendini yakalayamayabilir, yani farkında olmayabilir. Yeni ay etkisi de çok kısa süreli, yaklaşık on beş gün kadar. Peki ne olur anlamazsak, kendi içimizde bu etkileri yakalayamazsak ne olur?
Yani hiçbir şey olmaz aslında. Çünkü Plüto'daki gibi hem kitlesel, jenerik değil, yıkıcı değil, o kadar etkin değil. Belki biraz ilişkilerimiz sarsılır. Sonra kırılırsınız biraz. Belki biraz travma yaşanabilir. Ama eğer fark ederseniz, yani bu ego mu, manipülasyon mu, ilgi çekme mi, her neyse bütün bu konuştuklarımızı fark ederseniz çok şey olur. Çok derin ve gizli bir kapıdan Lilith enerjisini pozitif yönde kullanma fırsatından ve ruhsal özgürlüğümüze bir adım daha yaklaşmaktan faydalanabilirsiniz. Sanıyorum cevap oldu. <laughs> Değil mi?
Gayet güzel oldu. <laughs> Sağ ol.
Şimdi bir de ikinci açı var. Senin de başta belirttiğin gibi E, bu yeni ay Jüpiter'le kare açı yapıyor. Şimdi Jüpiter de Koç burcunda. Biraz önce Koç burcu görünür değil dedik ama şimdi <laughs> görünür olan bir durum var. E, Jüpiter her zaman bulunduğu yerde büyüteç etkisi bırakır dedik. Ve bize etkisi negatif yönde mi, pozitif yönde mi, bu tamamen bizim seçimlerimizle alakalı bir durum aslında Jüpiter'in konumuyla ilgili. Şimdi biraz önce e, yengeçte egoya düşmekten bahsettik değil mi? Fazla korumacılık ego mudur, değil midir? Yani burada biraz fazla korumacı, fazla fedakar ya da fazla manipülasyon kullandığımızda bir sınır aşımı oluyor. Demin de sordu ya ne olur diye. Buna bu da cevap olabilir biraz. Ve Jüpiter radar polisi gibi düşünün. O limiti geçtiğiniz anda, yani fazlalaştığı anda bu durum, sizi yakalayan bir polis ve kare açı yaptığı için de fazla korumak için çaba harcadığınız her şeyi Jüpiter etkisi korumasız hale getiriyor ve cezayı size kesiyor. Çünkü sınırları aşmamak ya da dengeden şaşmak, yapmak istediğimizin tam tersiyle bizi yüzleştiriyor Jüpiter frekansıyla. Bu da yeni ayın en tehlikeli tarafı. Ee, ama duygusal manipülasyondan uzak durursak, yeni iletişim şekilleri belirlersek kendi kafamızda, yeteneğimiz, haritamız doğrultusunda, e, Jüpiter tabii ki her zamanki gibi oldukça pozitif yönde koruma kalkanını oluşturuyor. Şans gezegeninde olduğu için ilahi sistem bu konuda hepimize çaba yasasına uyduğumuzda ve bunu gördüğünde şansı bize gönderiyor. Yani bu yeni ayın anahtar kelimelerini şöyle özetleyebiliriz. Duygusal manipülasyon, gizli ego ve iletişim şeklinde değişim. Şimdi bu konularda e, tohum ekebileceğimiz ve gelecekte spiritüel yasalara uygun hareket edersek de e, çok gelecek için çok yardımcı olacak değişimler ve fırsatlar sunuyor bize bu yeni ay. Hepimize mutlu, yepyeni bir iletişim yolunu bularak özgürleşeceğimiz yeni ay etkisi diliyorum ve sana da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Tülgüncüğüm. Tekrar ağzına sağlık. Çok güzel bir anlatım oldu. Ben de anahtar kelimelerden yola çıkarak hepimizin zihnimizle değil de kalbimizle konuşacağı, bunun da tekamülümüzde hayırlara vesile olacağı bir yeni ay dilerim ve hepiniz sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.